Merhabalar arkadaşlar. Bugün o arkadaşlık isteklerinizi gördüğümde bu videoyu çekeyim, biraz konuşturayım, yani konuşayım dedim. Bir tane videomun yorumunun altına ben yazdım ki <clears throat> yarın saat 2'de buluşma var yazdım Roblox Brookhaven'da. Ben buluşmayı tamamen unutmuşum. Tamamen aklımdan çıkmış. Hatta bazılarınız arkadaş isteği bile atmış. Ben de bunu parkur yaparken söyleyeyim dedim. Yarın söz, bakın yarın arkadaşlık diyorum. Yarın saat 2'de buluşma var. Söz bakın. Çünkü biz okuldan, ben bu arada 5'e gidiyorum. Bunu öğrenmiş oldunuz. Ben bu arada 5'e gidiyorum, haberiniz olsun. Hani bana değil de diğer benim gibi çocuklara kaça gidiyorsunuz falan yazıyorsunuz. Yani mesela ben bir tane videoda görmüştüm, yazmıştı. Ben de şimdiden söyleyeyim, merak etmesinler dedim. Ben 5'e gidiyorum. Sabah gidiyorum. Sabah gidiyorum. Öğlen saat 1'de eve geliyorum. İşte biz konuşmamıza devam edelim. Şöyle size bir taktik vereyim. Şöyle yapabilirsiniz. Yarın veyahut da bugün saat 1'de, ay bugün diyorum. Yarın veyahut da bugün arkadaşlık isteği atabilirsiniz ama ben kabul edemem yarın. Çünkü yarın okuldan gelince kabul ederim hepinizinkini ve hatta biraz telefonla oyalanıp arkadaş isteği atanlarınkini kabul ederim. Bakın şimdi birisi attı. Ama ben erkekler, yani kızlar grubu yapacağım. Erkeklerinkini kabul etmiyorum. Erkekler atmasın. Ne ya, Türk bayrağı yok muydu? Neyse işte. Size taktik verdim. Bugün hatta yarın atabilirsiniz. Ben bugün biraz telefonda oyalanıp hatta videolarımı kaç abone, kaç beğeni falan bakıp ondan sonra da arkadaşlık isteğinizi kabul ederim. İşte böyle. Size bu taktiğim olsun. Yarın saat 1'de okuldan geldiğim zaman hemen hepinizinkini kabul edeceğim. Bu arada bazı erkekler, şimdi baktığımda bazı erkekler arkadaş isteği atmış. Ben erkeklerinkini kabul etmiyorum. Erkekler lütfen atmasın.
<clears throat> Adımı tekrardan söyleyeyim. Roblox adımı. Hatta görüntümü de göstereyim. Şöyle saçım beyaz değil bu arada. Saçım normalde turuncu gibi bir şey yani. Kız bacon saçı. Adımı tekrardan söylüyorum. Yaren Cantez 3401. Bunu Roblox'a yazıp da yarınki saat 2'de buluşmaya gelebilirsiniz. Hatta söz verdim. Ben geleceğim. Siz de şey yapın. Saat 1'de telefonunuzu elinize alın. Sonra beni bekleyin oyuna girmeme. Hatta ben okuldan geldiğimde direktman buluşma yapacağım. Hatta video da çekeceğim. Elinize telefonu alın saat 1'de. Sonra ben de bakayım önce bir arkadaşlık atanlara, arkadaşlık isteği atanlara baktığımda hepinizi kabul edeyim. Sonra ben oyuna gireyim, sizler peşimden bırakıp girersiniz. Böylelikle buluşmaya katılmış oluruz. Hatta ben video çekeceğim. Böyle umarım katılırsınız. Siz zaten beni eklediğiniz zaman ben de sonra sizi eklerim. Bu arada arkadaşlar buluşmaya katılanlar için canlı yayın açacağım. Haberiniz olsun. Bence siz de katılın. Buluşmaya katılanlar için yalnız sadece. Ben olsam katılırdım. Ama gerçi kanal benim olduğu için söylemesi kolay benim için. Ama siz belki giremezsiniz. Belki arkadaşlık isteği atamazsınız. Hatta fotoğrafım falan çıkmaz. Zaten şeyin üstünde, fotoğrafın üstünde, yani altında, benim ayaklarımın altında, fotoğrafın benim ayaklarımın altında şey çıkıyor. Yaren Cantez 3401 çıkıyor. Öyle adımı tanıyabilirsiniz. Yani beni tanıyabilirsiniz. Arkadaşlar ekleyin. Ben de yarın okuldan geldiğim zaman dediğim gibi sizi kabul ederim. Sonra oyuna gireriz. Bu arada yarın ekleyenler, yani yarın beni arkadaşlar ekleyenler şey yapsın lütfen. Saat 1'de ekleyin beni. Sonra elinizde telefon hala kalsın. Ben sizinkini kabul ederim. Sonra gördüğümde sizinkini kabul ederim. Öyle oyuna gireriz. Bu arada umarım katılırsınız. Çünkü yani ben de Ayşe Mete gibi olmak istiyorum. Ayşe Mete arı.
Umarım tanıyanlarınız vardır. Burada demiştim ya. Ben de tam gidiyordum. <laughs> Hop dedim. Oha. Biraz konuşmamız bu kadardı. Yani konuşmamız bittiği için biraz parkurda oynayayım dedim. Zaten bunu video olarak kaydedeceğim. Yani short videoları olarak değil. Normal video olarak. Böyle duyuruları hiç sevmiyorum ya. Ay gıcık kaldım buradan. Şöyle telefonda şöyle bir özellik var ya, burada takılı kalıyor böyle. Ona çok gıcık kalıyorum. Çok sinir bozucu değil mi? Ya şükür nasıl düşüyordu. Ben telefonda oynayamıyorum zaten ama parkurlardayım yani. Murder Mystery'de güzel oynayamıyorum. Hemen ölebiliyorum. Ama bilgisayarda ölmüyorum yani. Şerifim diyelim. Şerifliği hemen vuruyorum. Katillikte sürekli kazanıyorum bilgisayarda. Ama telefonda nedense öyle değil. Ben eskiden telefonda oynayabiliyordum. Şimdi abimle ablam bir kere Adana'ya gitmişlerdi. Abim de Roblox'u vermişti bana, yani sıkılmayayım diye Roblox'u açmıştı bilgisayardan. Kendi kendime öğrendim ben de oynamayı. Öyle oynaya oynaya birkaç hafta falan kaldılar. Öyle bilgisayarda oynaya oynaya prolaştım yani bilgisayarda. Telefonda noob kaldım. <laughs> Noob kaldım. Ama bilgisayarda prolaştım yani. Bu arada ben bazı günler bilgisayarda oynuyorum. Bilgisayardaki şifreyi veremem yani. Bilgisayardakini veremem. Çünkü ablamın hesabı olduğu için bilgisayarda. Sonra diyor bana sen neden herkese benim böyle şeyimi var falan verdin diyor. Zaten büyük bir ihtimalle arkadaşlık isteği doludur. Çünkü bir sürü arkadaş gördüm. Biraz da ben arkadaş edindim. Doludur arkadaşlık isteği. Böyle işte.
Bakayım bayağı yaptım ya, bayağı yaptım. Bu arada arkadaşlar belki sonuna kadar gidemeyebilirim parkurun. Part 2'sini de çekemem çünkü bayağı yaptığım için. Konuşa konuşa hepsini de yaptım. Bayağı yaptığım için. İsterseniz bu parkuru oynayabilirsiniz. Ve hatta arkadaşlar sadece Brookhaven'da buluşma yapacağım. Yani Brookhaven'da buluşma yapacağım. Artık arkadaş olduğumuz için de video için, yani arkadaş olduğumuz için benim her girdiğim oyuna da girebilirsiniz. Hatta şey yapacağım ben, son videolarımı arada bir izlemeyi unutmayın. Çünkü şey yapacağım. Benle arkadaş olanlar, yani buluşmaya gelenler ve buluşmaya gelenler için bir slot videosu atacağım. Yani böyle bu parkura gireceğimiz zaman slot videosu atacağım. O slot videosunu izleyebilirsiniz. Buluşmaya gelenler. Burada böyle parkur oynarız. Video çekeceğim çünkü ben parkur videosu gibi böyle. Bu arada arkadaşlar şunu unutmayın. Buluşmaya gelenler. Atıyorum ki birinizin adı atıyorum şey olsun. Ecrin olsun. Ben böyle herkes geçtikten sonra, yani ben önce geçtikten sonra sizi beklerim. En sonunda da Ecrin kaldı diyelim. Geçemeyen. Onu hala böyle beklerim yani. Çünkü diğerlerinizin hiçbirinizin geride kalmasını istemiyorum. Atıyorum ki 10 kere falan öldünüz. 10 kere falan öldünüz. O zaman tabii ki de ben de geçerim çünkü sıkılmış olurum hem. De video çekiyorum yani. O zaman video çekiyor olacağım. Ve videonun süresi hemen bitmiş olur. Bakalım sonunu görebilecek miyiz? Ben de sonunu merak ediyorum. Kesin kutu falan vardır değil mi? Böyle sıra falan. Hani olur ya. Bu video bayağı uzadı ama. 11 saat olmuş. Aha, bana benzeyen birisi. Bir şey söyleyeceğim. Benim saçım neden beyazdı onunki değil? Ben de bocunum. Ben hacker gibi bir şeyim herhalde. <laughs> Ama hacker olsam şeyim olurdu. Robux'um bir sürü olurdu. Hatta Robux çalabilirdim. Böylece kıyafet alırdım kendime. Bu kız ben gelince oynamaya başladı. Yarım saat böyle kalıyor. Ay.
Öldü gerizekalı. İnşallah bu benim videolarımı izleyenlerden birisi değildir. Umarım öyle değildir. Ay. Düşüyorum sürekli. Sinirim bozdu. O kız nasıl uçarak geçti ya? Kesin Robux vardı bak. Çünkü burada ya radyo falan yazıyor. Hız bombanı falan yazıyor bu. Babanı mı? Hız bombası zannettim, babanıymış. Kolay burası ya. Böyle bir şeyler kolay. Geçerim böyle hemen. Ben en sevdiğim renk pembe olduğu için pembeden gidiyorum. Bu arada şöyle bir video da gelebilir. Yani şu videoyu çok çekmek istiyorum. Hani şeyde de yaparlar ya, bazı böyle çok abonesi olan kişiler yapar ya, bakalım yarışmayı bitirene kadar nefesini tutabilir misin falan yapıyorlar ya. Ben ondan yapacağım bir ara. Onda short videolarını atacağım. Süre çok uzadı ve hala parkur bitmedi. Nasıl bir parkur yapmışsınız? Hep şurada bitiyor. Çok az kalmış. Güzel. Normalde eskiden şey oluyordu. Böyle video çekerken direktman süresi bitiyordu. Daha şey yapmadan. Daha parkuru bile <laughs> yapmadan süresi hemen bitiyordu. Şimdi hani dün, yok dün değil pardon. Short videosunu şey yapmadan önce de böyle çekiyordum. Sonra geri siliyordum. Short video çekmeden önce. O zaman da direktman bu ne? 05 KZ. Kesin bu işi yapımcı ya. Neyse işte. Short videolarını çekmeden önce de çekip çekip siliyordum. 3 dakika çekebilirsiniz diyordu. Sonra 3 dakika olunca direktman kendiliğinden kapanıyordu. Şimdi istediğim saate kadar çekebiliyorum. Yani 30 saat 30 dakikaya kadar çekebiliyorum. Ama böyle ben normalde alışkanım konuşmayarak şey yapmaya.
Konuşmayarak video çekme diyorum. Parkur yapmaya alışkınım. O yüzden hiç konuşmak içimden gelmiyor. Ama şimdi sustuğum zaman video çektiğimi hatırlıyorum. Yani mesela böyle susuyorum. Sonra 5 dakika falan geçiyor. Video çektiğimi hatırlıyorum. Geri konuşuyorum. Normalde konuşmak istemiyorum nedense. Hastayım ya. Ama yarın okula gitmem lazım. Çünkü 20 gün yok yazılma var. 20 gün sonra yok yazılma olunca tabii ortaokullar diyorum. İlkokullar daha şanslı. Çünkü bize 20 gün yazılma var. Onlar da gene yani bizde 20 gün yazılma var. Biz 20 gün yazıldıktan sonra sınıfta kalıyoruz ama onlar gene de kalmıyor yani hocaları affettiği için kalmıyorlar. Ay şu anda susma hissi geldi, o yüzden biraz sustum. Ben böyle çoklu parkurları seviyorum. Yani böyle değil de, bunun kadar çok değil de. Aha, sona yaklaştık. Bunun kadar çok değil de şöyle yani. Şu az önce gittik ya, bir dakika göstereceğim. Bir düşse aşağı. Şuradan geçtik ya, böyle parkurları seviyorum. Bir de labirentleri seviyorum. Dur bir dakika söyleyemiyorum. Labirent. Labirent. Ha, söyledim. <laughs> Neden söyleyemedim onu bilmiyorum ve son geldik. Bu arada arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Benim her videoda karşıma çıktığı şey. Hop. <laughs> Bakın durun. Süre bitecekçe ödüm patlıyor. Hop. Şapkadan aldım. Al. Bir dakika. Saçım şey oldu. Baştan başladık. Neyse videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.